Ne cesaretle çalıyorsun bu kapıyı? Hangi yüzle çıkıyorsun karşıma?
Bir şans daha istiyorum.
Ne yüzle, ne cesaretle?
Hiç kimseden büyük değil suçum.
Aa,
Necla'ya verdiğin şansı istiyorum ben.
sen
Hırsızlık yapmadım. Kardeşimin kocasını elinden almadım.
Sus!
Ben de senin çocuğun değil miyim? Beni de affet.
Defol!
Pişman çok pişman.
Niye açtın kapıyı baba? Bunca şeyden sonra nasıl baktın yüzüne?
Millet hesap vermek zorunda mıyız anne?
her şeyi sil baştan, sil baştan.
Hani bir daha adım atamazdı bu eve? Görmek istemiyordun hani?
Niye geldin?
Eve döndüm.
Nasıl girebildi bu kapıdan?
E sen gel kendini
Leyla geldi. Eve dönmek istiyor.
Evimi
Nasıl bakacağım artık gözüne?
Gelmekle hata ettim.
O nasıl bakacak benim yüzüme?
Her günahın tadına, dünyanın batağına. Batacağım kadar battım.